Keşke karın olsaydı.
Öleceksin Kaan abi, bunu öldün mü acaba? Ölecek. Abi ölecek.
Sen bize lazım.
Öleceksin.
Hepinize selam gençler. Glitch mlitch kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine, gerçi alıştınız artık, abonelerle birlikte oynadık. Başka oynayacağımız hiçbir şey yok. Neyse, eğer siz de benimle birlikte oynamak isterseniz açıklama kısmındaki Discord sayfa Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Ha bu arada videoya geçmeden videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız çok memnun olurum. Haydi hemen videomuza geçelim.
O tamam. Ben geleyim, ben geleyim.
Vur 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 vur. Aha, ah.
Tamam.
Abi tamam, hiçbir şey demeyelim yoksa bir daha alıyor.
Evet evet, <laughs> hiç konuşmayın.
Adam var. Adım ses geliyor.
Geldim, silahım var. Gel zırh atayım.
Nerede nerede? Burada burada.
Ben başka yere atladım. Discord'dur diyor.
Oy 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 oy. Allah kurtardı beni lan, bu ne? Adam var ama bulamıyorum.
Ben nerede görmüyorum.
Ben gördüm.
Okey. Bir kişi daha var evde. Evet, düştü. Arkadaşını gösteriyorum.
Abi
Efendim.
şey taktikal buldum işi.
Arkadaş tarafta.
İster misin?
Aynen gördüm. Yok gerek yok, bende var. Sıkıyor mu?
Ne?
Bakalım.
<laughs> Öldü.
Adam var bir tane hala. Ama bot.
Ben de geliyorum.
O kadar.
Ölüyoruz. Bunu yapmayalım.
Yok işte bile.
Oğlum çok sıkıcı oldu. Biliyorum.
Zıpkıdı çıktı helikopter. Bekle ben şey alacağım mermi. Mermi sıkıntım var. Gitmedi ama olsun. Gitti bile. Kaan abi neon kanatlar çok güzel değil mi?
Direkt buraya.
Evet.
Buraya gidelim. Orada yüzde yüz bir adam olur.
Neon kanatlar çok güzel değil mi?
Aynen.
Gelin bakalım.
Burada.
Yok, tutanmış.
Tepesine iniyorum.
Burada adam var abi.
Hah, tutanmış. Adam var.
Burada adam var.
Nerede?
Aynı adam mı? Bilmiyorum.
Adam var, helikopter almamış ya.
Sen ne konuşuyorsun lan?
Evet.
Helikopter alınmış ya.
Eren gel.
Abi helikopter var işte orada.
Bende yok helikopter.
Eren gel bunu al.
Bak işaretledim.
ellilik.
Midas'ı öldürmüşler mi acaba?
Öldürmüşlerdir.
Ben buna bak ediyorum. Yo, öldürmemişler.
Hadi ya.
Yeminle öldürmemişler.
Öldürmemişler.
Geliyorum.
Erittim.
Ne yapıyorsun?
Yardım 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 yardım.
Geldim.
Kartı ben alayım.
Botlar çılgın. Çılgın çocuklar.
Gelin gelin. Gelin şu tarafa gidelim.
Geliyorum bekle. Ağrıya alacak mavi.
Aç bakayım.
Alabilirim istiyorsan. Midas'ın silahını aldım ben abi. Dranga. Açsana artık. Pompalı çıkarsa bana verir misiniz?
Oğlum nasıl böyle çalışıyor?
Yeşille dolaşıyor.
Gel gel.
Oğlum nasıl
O Midas'ınkini bırakmam. Artık o kadar da değil.
Diyor ve bırakıyor.
Gelin şunları kırın. Yok ya, alınacak bir şey yok herhalde. ellilik isteyene atayım.
Ben olur abi ben.
Adam var, adam var, gelin.
Ateş sesini duydum.
Dışarıda.
Ben
Dışarıda gördüm.
Drop sesi var.
üst kata çıkın, üst kata, alttan sıkmayın.
Noob abi noob noob.
Şurada şurada.
Hayır.
Otuz iki tane.
Ay ölüyordum, beş canım var.
Tamam.
Can basacak var mı?
Sen al.
Ee, ben yok. Benim yok abi.
Sen al.
Kasada kaldı. Al abi. Medkit var abi.
Oy. Adam mı var?
Medkit.
Yok herhalde.
Biri bana cevap versin.
Yok yok öldü.
Yok yok, adam yok.
Pompalıyı kim aldı?
Ben aldım.
Kaan abi.
Tamam. Bir yanlış sandım Eren aldı.
Bunun için adam var mı ki? Ha, bizim öldürdüğümüz adam.
Dro- drop'a gidelim mi?
Buraya gel.
Tamam.
Tamam. Gel şuradaki
Helikoptere gelin.
Helikopter bana e, beni bindirin. Yani benim yanıma getirir. Helikopteri yanıma getirebilir misiniz abi?
Getiriyorum ben.
Kaan abi getirdi bile. Kaan abi havada helikopter var.
Nerede? Ha gördüm.
Gel.
Kaan abim zaten kendisi. Ben buna neden binemiyorum? Uçur.
O, o, orada helikopter yok ya. Adam geliyor, adam geliyor, dikkat.
Oğlum bu ne? Bu ne?
Allah, oha.
Oğlum binemiyorum ben buna.
Orada helikopter yok yok. Sizde bug'lı gözüküyor.
Oğlum ya.
Abi ben işaretleyebiliyorum bile.
Ben de al işaretledim.
Bu adam yerinde kalırsa ben bunu indiririm hepsini.
Şurada. Şurada.
Vurursunuz, sabit duruyorlar.
Ben vururum abi de. Abi sen sniper aldın mı?
Oy!
Evet var bende.
Ben darbe yaptım, buraya rushlıyorum. Rush bir rush. Oy! Ya on canı var, on canı.
yüz yirmi altı.
üç tane, üç tane değil, iki tane yetmiş dokuz vurdum. Canı az, buna direkt rushlayın. Bir canı var.
Uzaktan işlemedi. Ya, oğlum niye rushlıyorsun ki?
Beni öldüren adam sana. Beni öldüren adam sana.
Öldürene otuz iki otuz iki.
Headshot yedi, elli yedi.
Bir şey bastı abi balık. Ah lan.
Düştü biri, düştü biri. Gel burada, burada.
Son otuz altı saniye.
Geldim abi.
Işıklı olan canı az, onu öldürdünüz mü? Parıldayan.
Yukarıdan mı sıkıyor adam?
Evet ölmüş.
Öldüler mi?
Beni salsanız iyi olur.
Abi al bir sniper.
Son on saniye.
Abi.
yirmi saniyeymiş daha doğrusu.
Abi heavy sniper. Al. Bir daha al.
Bana bir loot yeri ayırsanıza. Ne olur.
Eren adam var Eren.
Geber. Oo, altın silah çıktı. Tehlikedinin altın silah.
Nerede? Ha. Eren koş Eren.
Tehlikedinin değilmiş.
Bot bu.
Evet de benim canımı götür.
Ben şeyi kaldırıyorum.
Ben kendimi sarıyorum. Abi ben bir şey içmem gerekiyor.
Abi rastlıyorlar.
Ben kaldırıyorum.
Abi.
Helal adam be.
Eren gel bize doğru gel. Çok iyi. Öldü mü?
Bak abi. Evet.
Şu hiç.
Gel. Burada bir sürü mavi silah var.
O, o silahları ben alırım. Yolum helikoptere görünce
Ne?
Adam düştü mü?
binemiyorum. Yanıp tutuluyor.
Şurada noob ya, vurun onu.
Ya ben silah almalıyım.
Aha.
E hadi vur artık. Ha. Biri de A P dönüyor.
Oy sağ tarafta silah yok.
Abi orada şey var.
Şurada.
Ben de döneceğim.
Ay çok yakındı.
Abi çok yakındı.
Pompalı mermisi var mı?
Gel yüz yirmi bir var.
Bende yok. Bana da atın.
Gel abi ikiniz de gelin.
yüz yirmi mi? Vay.
yüz yirmi gel. Al. Sana abi.
Bana da at biraz.
Sana az.
Okey. Alan bizde.
Kaan abi. İyi.
Ben bir odanın tepesindeyim.
Bu adamlar oyuncu, haberin olsun.
yüz yirmi altı düştü biri.
Aha birini al. Sniper mermisi isteyen var mı? iki yüz on sekiz var.
Ben rastlıyorum.
Onlar arkalıyor.
Ben çok mantıksız bir hareket.
Bizim adamlar arka. Aa, adam A F K.
Beyler. Size söylüyorum, ben mantıksız hareketler yapacağım. Rushlıyorum çünkü.
Raşla raşla raş. Trambolin varsa trambolin at direkt.
Aha üç yüz on beş abi yedi.
Ben bilmiyorum.
Bak. Benim var abi, benim var.
At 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 at. Çabuk at.
Siz artık rushlayın, ben de böyle geliyorum. Oy.
Gir direkt, direkt gir direkt. Az kişiler.
Ben arkalıyorum.
Abo, mitralyözle vurdu. Öldürme beni ya, bıktım artık ölmekten.
Ay vuramadım.
Siz bensiz oynayın.
Of, oha ya.
Güzel sattınız gençler.
Hile falan mı? Abi burada balık.
Beyaz yiyor.
Bana senin ne kadar kötüymüş.
Oğlum Kaan abi biz taşı.
Aha.
Abo alan.
Keşke aren olsaydı. Keşke aren olsaydı.
Öleceksin Kaan abi, bunu güvenme. Güvenme, ölecek.
Ölmeyeceğim. Ölmem ölmem.
Ölecek. Öleceksin. <laughs>
Abi ben adamın medkiti var diye gördüm ama bilmiyorum.
Bomba at.
Öyle artık ya.
Ah!
Oy. Kalkan iç.
Bana bence alana git.
Trambolin bak. Trambolinle kaçarsın. Biraz metal.
Bana benim lootumu alsana, benim lootum. Benim lootumu al, benim lootum çok iyi.
Bandajı alacağım.
Benim lootumu al.
Tommy Gun vardı lootunda adamın.
Tommy Gun vardı.
Atla artık. Tommy gerek yok ya.
Tommy Gun vardı abi. İnşallah yaşasın abi. Sen bize lazımsınız.
Abi ölecek gibi.
Bakıyor öldüren adam.
Allah.
Öldün mü acaba?
Yok yok.
Bu ne? Adam hayat direnişi veriyor.
Öyle artık.
Kaan abi hiçbir şey konuşma, acayip bir oyun.
<laughs>
Hiçbir şey konuşma, konsantrasyonunu bozma. Ve bir versus bir galiba kaldım. Yo, bir versus.
Yok, iki kişiler. Şunu basarsam alırım.
Üstünü bağla. Direkt soldan gelebilirler o yüzden.
Yok, altta ikisi de.
Sol taraftan gelebilirler. Mitralyözü açtı biri. Sesi geldi.
Hadi oğlum.
Oy. Şansa bak be. Ya. Oha abi, oha.
Naklandı mı?
<laughs>
Abi sen ne yapıyorsun?
Kaan abi hadi bina.
Ölme ya.
Yeah. Lol. <laughs> Ay, çok iyi ya.
Win the win.
Abi sen bizi taştın, biz hiçbir şey yapmadık.
<laughs> Evet gençler, bu videomuz da buraya kadar da.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bir de kanala abone olursanız çok memnun olurum. Haydi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.